Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altıok tüm vatandaşlar için çay simit ikilisini beş lira yaptı. Yumurtalık Belediyesi'nin markalaştırdığı ve deniz kenarına kurulan Güney Yıldızı büfelerinde vatandaşlara ucuz yiyecek içecek sunulurken Türkiye'de ilk ve tek uygulama da hayata geçirildi.
Merkez sahilde Deniz Yıldızı büfemizde deniz manzaralı bir ortamda çay simit beş T L'ye. Niye beş T L'ye? Halkımız son zamanlarda ekonomik krizden dolayı bir simidi on beş yirmi T L'ye yerken düşünerek yemeye başladı. Çocuğuna bir simit bile yediremez hale geldi. Onu biz düşünerek hiz-, vatandaşımıza, halkımıza daha iyi hizmet, daha ucuz bir hizmet sunmak için öyle bir karar aldık.
Harika buldum. Gerçekten de inanmadım. İnandırıcı gelmedi bana. Simit, bir simit dışarıda normalinde on beş yirmi liraya. Burada beş lira simit ve yanında demli güzel bir çay. beş liraya ikisi bir arada. Gerçekten çok memnunum. Belediyeye teşekkür ederim. Erdinç Bey'e teşekkür ediyorum.
Çay ve simidi beş T L'ye alabilmek bence çok kıymetli. Belediyemize bu yönden dolayı çok teşekkür ederim.
Mükemmel bir uygulama aslında. Çoğu yerde beş liraya su bile bulamıyorsun. Burada hem çay hem de simit yapıyorsun. Başkanımıza teşekkür ederiz uygulamadan dolayı. Çok güzel düşünülmüş bir detay.
Çok güzel, çok uygun. Ondan sonra iyi bir şey, yani güzel bir şey yapmış. Çünkü vatandaş, millet yani bir çay, bir simit içmeye hasret kaldı yani.
Tabii ki.
Evet. Allah razı olsun. Güzel bir uygulama.
Süper. Öbür taraflardan iyidir yani bu.
Yumurtalık Belediye Başkanı Erdinç Altıok, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın desteğiyle uyum içerisinde belediyecilik hizmetlerini çeşitlendirdiklerini, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in çağrıları doğrultusunda da halk için halkçı belediyecilik yapmaya devam edeceklerini, Güney Yıldızı büfesinde vatandaşlar için yeni, sağlıklı, ucuz ürün sürprizleri hazırlığında olduklarını sözlerine ekledi.